Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F C Mobile'de bankadaki ben buradaki param bitene kadar dandik paket atacağız. Ee, aa kapattı diğeri. Niye? Dur, başka dandik paket var mı? Çok, tekrar bir dandik paket alalım. Açıyorum. Hadi veriyor. Bir şey veriyor galiba arkadaşlar. Yok, vermedi. Ya da bizim param bitene kadar değil de. Çünkü arkadaşlar başka günlere de paket açacağız. Sonra toplam dokuz tane açacağız. Çıkacak mı? Basıyorum hemen. Çıkacak diye çünkü arkadaşlar dokuz tane açıyoruz. bir iki üç dört beş altı. Yok, vermiyor ya. Görev modu paketiymiş. Başka yok mu ya? Rulet. Rulet alacağım bir de şuradan. Bismillah. Son param bu arada. Rulet verdi. Ne bilmiyorum bu arada. Param bitti. Paketleri açacaktık. Paketten de bir şey çıktı. Messi alabiliriz. Messi alabiliriz. Messi'den satın alacağım. Bir dakika. Messi'den satın alıyorum. Çok az param var. Yani hiçbir şey yetmez. Bugün Messi alacağım. Bir gün Messi almam lazım arkadaşlar. Oyuncuyu takip et. Al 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 al, satın satın al. Para vereceğim bu oyuna arkadaşlar. Yani akşam para verip Messi alacağız. Bakın kulübümüzde zaten böyle arkadaşlar. Virgil, Haaland, Ronaldo, Endo, Kaka, Vinicius, Laporta, Hernandez, kalecimiz Alex, Emre, Delik, Bite. Biz niye Muhammed Foden? Foden ekle, Foden. Foden'e Barcelona, Barcelona. Abi biz şunu da ekleyek ya. Nasıl ekleyeceğiz ki? Na şu Mo'yu Foden yapak biz. Tamam. Foden ekledik. Muhammed Salah'ı nereye eklesek? Çıkmıyor adam.
Bir sakin. Stop elimizi sonra yapalım. Mükemmel oldu bence. Bence güzel oldu arkadaşlar. Takası soyunma odasında acaba yapabiliyor mu? Abi kırmızı, sarı. Bir de kırmızı olsun. Şu kırmızı sonu şunu onayladım, gitti vallahi. Aha, takımımız olacak. Manchester United kendi takımımız oluyor la. Takım yaptık. Vallahi Manchester United. Seçtik İsa takımımızı. Vallahi seçtik. Bunu oynayabilir miyiz? Yarın santra falan yapalım şurada. Beyler gel santra yapıyorum bu arada. Bir tane santra yaparak başlayalım oyuna. Birazcık santra yapak. Ee, bunları biz yapmayalım mı lan? Bu arada şarjım az önce otuz birdi. What is this? Ana bizim ekip bu da. Pas mı verdim? What? Uy, ben sevdim bunu. Ben devam edeceğim arkadaşlar. Oo paket. Lütfen bir şey ver. Vermiyor ya. Şunu verseydim bari. Kırmızı elmas verseydim mükemmeldi. Şu elması versen. Kardeşim yani. What is this? Ödül. Dandik paketten bir şey mi? Hadi. Oo mükemmel. Bir cevherimizi de aldık. Bir ooo Real Madrid. Maç yapıyoruz. İlk santramızda maç. Gerçekten. Yani çok heyecanlı olacak bu arada. Galiba maç olacak. Kendi takımımda oynuyorum galiba şu an. Bakın kadar. Ana evet maç yapıyorum kendi takımım. Bakın bakın bunlar benim takımım. Ronaldo ile Real Madrid. Onlar da Ronaldo yok oğlum. Bizde Haaland var en azından. Bir şeyler var yani. Muhammed Salah şurada görüyor musun? Maçımızı yapıyoruz. Haaland. Haaland. Oğlum Haaland'ın eşek kadar boyum var, bana böyle geliyor. Oo, çıkardı Haaland. Çok.
Hadi. Oo. Böylece kendi takımınızı oluştursanız böyle kendi takımınızı oynayabiliyorsunuz. Bunu yeni öğrendim, öğrendiniz. Ben ben ne ne o da. Bundan kovala kovala. Oh, what is? Dur dur. Oh. Dur dur. Foden dur. Foden. Foden hadi. Hadi bak bu oyuncu çok güzel çıktı ama. Ve sil ekleyeceğiz buraya arkadaşlar. Daha paraya vereceğiz biz bu oyuna ya. Para vermem lazım. Messi'siz bu takım olmaz. Oğlum ne oynuyor lan onlar? O Real Madrid'de nasıl? Bellingham. Bir de Vinicius var. <laughs> Şuraya gönder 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 gitsin. Ama değil. Değil değil. Dur dur. Kap kaptım kaptım. Kaptırdı kaptırdı. Oo. Oo çıktı. Kaleci çıkardı mı? Korner değil ya. Ne? Vinicius'u ilk Manchester'da görebilirsiniz. Haaland, Haaland. Bellingham gel. Yok gidiyor gidiyor. Dur birini sakatlamadan gol atarlar. What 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 what. Gerçekten birazcık iyi bir takımı. Siz oyun çıkarırsınız. Oo. Oğlum nasıl kaleci ya? Aa, Villager. Villager'dan geldi. Villager'dan. Bak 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 bak. Böyle santra yapa yapa artık kendi takımımız olacak. Bir de bir paket açıp Messi çıkarıyormuş. Ne güzel. iki sıfır bu arada. Ay dur dur iki bir olsa da yani ne yazar ki? Bari yeri. Arkadaşlar bir sürü evlere attırdık yani. <laughs> Evet. Yendik. Geldik, şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Zorluk acı bir bir. Böyle bir devam edelim artık arkadaşlar. Yani inşallah bir şey çıkar. Bak dört yazdım. Hadi. Aga be vermedi. beş yazması lazımmış demek ki. Oğlum buradan bir altı yazsa. De galiba altı yazması gerek. Ama maçımızı tamamladık. Eee biz buraya geldik. Ee.
Evet, Ron. Sert şut nasıl olur? Ha, öyle oluyor sert şut. Santra ikide yapıyoruz yine maçımızı. Evet, paramı geri istiyorum. Santramızı yapalım arkadaşlar. Santra yapmadan geçemeyiz ya hayatta. Oo, işte benim korktuğum yerler. Biz bunu nasıl yapak la? Hmm, dur. Doları mı? Doları vuracağım normal. doksan iki çarpı iki yüz beş. altı bin yüz beş. Gol. Aa, var. Allah'ım ya Rabbimin la. Şuraya vuracağım ya. Nereye vursak da orada düzgün girmedi valla. Hadi. Hadi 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 hadi. Ver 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 tekte ver tekte. Of, bir yazdı. Aa, bu santral öğretiyor. Ha, öyle yapacağım.
Yani en azından bir iki ay düzene binene kadar.
What? What? Başarılı. Evet, hadi hadi hadi. Oo, düşman. Dikmanı dikman, Spiderman'a api. Evet, bu son santramızdı. Aç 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 aç, İnşallah bir şey gelir. Yok, gelmiyor. Jeton veriyor. Nasıl? Bir dakika. iki bin iki yüz mükemmel bir şey verdi.
Ne oluyor? Ron verdi. Ron. Ron verdi. Ben ne seviyorum? Güzel bir şeydir bak. Ron. Vallahi Ron verdi. Hadi bir kardeşim. Messi versene bir de ya. Messi versene la. Oo, çok iyi değilmiş de olsun yani. O oyuncu oyuncudur. Bravo oyuncu. Neymiş? Ee,
Yemek yemesi
şunu yapak biz. Şunu mu seçsek? Transfer ettim ben bunu. Ben bunu kardeşim Manchester'a transfer ettim. Ben bunu Manchester'a ettim. Bunu Manchester'a ettik de geç geç geç. Manchester United'a galiba ettik. Arjantin. Messi mi Ronaldo mu seçim? Dur dur. Belki Ronaldo mu olabilir. Ver. Ver Ronaldo ver. Ronaldo ver. Longes. La. Ramos. Arjantin mi seçseydik? Ama Ramos iyi çıktı ya. Ya arkadaşlar Ramos iyi. Ramos iyi. Ramos iyi. Düşüncelerini merak ediyoruz. Belki tekrar değerlendiririm. Şart şutu anladık. Bak. Gel oynuyoruz. Oğlum ben ben, ben Sergio Ramos'u ama takıma alırım. <laughs> Kim geliyor bakayım, kim geliyor? Kim geliyor? Oo. Bakın bakın bakın. Ben de Ramos'u da ekleyeceğiz bu arada. Bu ne ya? <laughs>
He ya. Aynen öyle.
Oo.
Seni göndererek de tuvaletini öğretsinler. Ben öğretemiyorum.
Penaltı. İş fırsata tıkla. Gönder. Sert şut. Oo, penaltı hocam. O. Anamızı alıyor. Bakın dikkat etmemiz lazım bu sefer.
Oo, çok sert vurdu. Çok çok çok. Bana bir daha inşallah fırsat. Oo.
Bak şimdi sabah geldi, cips getirmiş şimdi.
Oy. Sert şut nasıl yapılır onu bildiğim için kolay.
Bu çocuk yemek yer mi daha?
Buz katı.
Yemiyor. Söylüyorum.
Takım arkadaşım nasıl offside'a girdi?
Evet, doğru söylüyor.
Oy, Haaland, Haaland. What nasıl?
Hadi gel yemek
Penaltı. Abi verdirmiyor neyse ya. Oo. Başarılı bu arada. Durun, Sergio Ramos'u getireceğim.
Ben, ben lahmacun gibi yapıyorum.
Evet. Yes be, iki yüz cevher. Bunları videolarda kullanacağız bu arada paket açarken.
Açıyorum.
Oo, biz sıralamaya da gireceğiz.
Fırında sadece üst ayarını açmışsınız da. Güzel olmuş.
Durun durun dur dur dur. Aa, şimdi seni Allah bilir kimle değiştireceğim, dur. Endo'yu
Ne kadar
Ramos'la değiştireceğim. Ramos, Ramos nerede Ramos?
Oluyor,
Ramos verdi bana çünkü.
Belki alabilirim diye ama işte aşırı
Ee, Angulo, Angelo Brawl Stars. Şimdi oğlum şu Mahmut mu? O ne ya? Mahmut diye bir isim. Mahmut olacak. H yok ya. Mahmut, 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 Mahmut. <laughs> Alpen. Çok oyuncu var arkadaşlar, bulamıyoruz.
Anne çıkıyorum.
Ben bunu da değiştiririm De Bruyne ile.
Biraz değiştirmiş.
Şunu bulamadık ya.
Biraz üç yüz dört yüz aşağıymış herhalde neyse bilmiyorum.
Artık benim takımımızı oluşturdu. Gomez mi satın alayım? Bize Ronaldo da bir gün verirsin ama. Değil mi? Paketlerin hepsi dandik oluyor çünkü bazen. Evet. Geldi oyuncumuz. Para istiyor. Vallahi sinirlendim ya. Al, hepsini alıyorum. Evet, bir şey var. Hadi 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 hadi. Bunu mu verdim? Zaten bu dolandırıyorum. Bütün paramı yedi az önce benim. Bir puanı veriyor ya. Cevher çıktı. Cevher. Ronaldo'lar diğer artık giriyor. Yakında Ronaldo oluruz.